O burası ne oluyor ya? Çocuklar falan nerede? Ha, kimse yok mu burada be? Neredesiniz? Çocuklar. Ha, bu ne ya? Ha, bir şey çıkmış burada. Bunu takmam lazım galiba. Aa, aa, aa. Elektrik çarptı, ne oldu bana ya? Aa, ne oluyor burası? Nerede bu çocuklar? Eslem, Yusuf, neredesiniz? Ya ben buna girsem ne yapsam? Ah, ay bir şey olur mu ki acaba? Demin elektrik çarptı beni. <laughs> Eslem, Eslem, Eslem'le gidelim ya. En azından gidersem Eslem'le beraber gideyim. Yalnız gitmeyeyim değil mi? Ne olur ne olmaz. Eslem.
Ya ben para çikolata yiyordum. Siz niye beni çağırdınız?
Para çikolata mı? Paradan çikolata mı oluyormuş?
Evet. Ya beni rahat bırakın. Ben para çikolata yiyeceğim.
Gidelim mi?
Oo, mis gibi yiyeyim şimdi bunların. Hepsi benim. Yerim. Aa, çok güzelmiş hocam.
Ben bunu kandırayım da. <laughs> Bunu atayım içine. Bu gitsin bakalım ne olacak. Bu bir gitsin ya. Arkasına ben giderim olmadı. <laughs> Eslem, hey hey, hey Eslem.
Ay bu çikolataları nasıl yapıyorsa ben diyeceğim.
Eslem bırak onları, bırak.
Ne?
Bırak.
Ne var?
Burada bir geçiş var. Boyutlar arası.
Evet.
Nereye istiyorsan oraya gidiyorsun ya.
Nasıl?
Tabii nereye istiyorsan ya.
Mesela ben dinozor ormanına gidebilir miyim?
Mesela. He? Aa tabii.
Denize gidebilir miyim?
Tabii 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 canım istiyorsun.
Oo, gerçekten mi?
Hadi hadi kızım hadi.
O zaman ben çikolatalarımı alıp gidiyorum. Hadi bakalım bu beni nereye götürecek?
Hadi hadi bakalım.
İnşallah dinozor yerine götürür.
Hadi hadi. Ya bu çocuk başına bir şey gelmesin ya. Üf, çikolatalar da kaldı. Çikolata niye gitmedi ki ya? Aç kalmaz en azından. Ben de gitsem mi? Ben de gideyim ya. Kızım yalnız bırakmayın. Haydi bismillah. Allah.
Eslem, kız Eslem neredesin kız? Bak ben geldim Hello Neighbor. Nerede bu Eslem ya? Nereye kaybolmuş ya? Ay ben onunla oyun oynayacaktım. Aa, burada da ne var? Korkunç palyaço var, para çikolata var. Buradan atlayıp kaybolmuşlar demek ki. Bıcır, Bıcır sen gördün mü? Burada bir şeyler olmalı. O zaman ben de atlayayım, belki güzel yere götürür. Ama atlasam mı bilemedim ya. Korkuyorum şu an. Bakayım ses dinleyin, bakayım ses geliyor mu içeriden? Yok gelmiyor. Ama ben şu an çok merak ettim. Eslem nerede? Eslem. Eslem. Tamam ben de geliyorum Eslem. Bekle. Bakalım Eslem nereye gitmiş? Meraktan çatlayacağım ya. Ben de şimdi hemen arkasından gidiyorum. 1, 2, 3.
Eslem, Yusuf neredesiniz ya? Bak Momo geldi. Benim adım Momo. Şimdi Eslem'le Yusuf'u arayacağım ama yoklar. Neredeler ya? Aa, burada bir şeyler var. Gördünüz mü? Korkunç palyaço var. Hello Neighbor var. Bütün korkular orada. Korku maskeleri orada. Ne yapıyorlar acaba ya? Bunlar nereye gitmişler? Çok merak ettim. Bıcır. Bıcır sen neredesin Bıcır? Nerede bu Bıcır ya? Bıcır neredesiniz? Bıcır da yok, Eslem de yok, Yusuf da yok. Nerede bunlar ya? Acaba girsem mi içine? Acaba içine girsem mi? Ne yapsam bilemedim ya. Ben de mi atlasam bakayım mı? Nereye gidiyor acaba? Aa Bıcır, Bıcır. Bıcır bak oraya saklanmış. Gel bak benden korkma. Ben Momo. Gel Bıcır. Bıcır yanıma gel, beraber atlayalım. Hadi gel, ben çok korkuyorum ya. Benim korkunç olduğuma bakma, benim çok yumuşacık bir kalbim var. Ben nasıl yapacağım şimdi? Nasıl gideceğim ya? Bakayım kim kalmış burada? Hello Neighbor, para çikolata. Korkunç palyaço var burada. O zaman ben de gideyim ya. Belki oradadır Eslem'le Yusuf.
Be. O ne diyor? Altın. Biri altın mı koymuş buraya ne? <laughs> Altın. Altın. Hiç hayatımda bu kadar altın görmemiştim ben. Bu ne lan? Bu ne kız? Çikolata. Ha? <laughs> Başım, başım. Ay, ay benim oğlan nerede bu? Saftirik oğlan nerede? Saftirik oğlan nerede ki ya? He? Bunlar ne lan? He? Aa, bu ne? Bu ne kız? Aa, bu ne? Buraya mı girmişler lan bunlar? Nasıl girmişler? Aa, ben de gideyim. Ben de gideyim. Ben de gideyim bu saatten sonra. Daha ne kadar yaşayacağım ki? Ben de gidiyorum. Hazır mıyız? Ben de gidiyorum. Bismillah. Allah.
Eslem sana para vereceğim. Neredesin? Eslem. Oo, bunlar neymiş? Ay ben bunları yerim vallahi, çok güzel. Ama bunlar ne kız, çikolata. Bunlar çikolata. Ana bunlar ne? Oha! Burada keseme altı var. Ben bunu Eslem'e veririm, sonra da Eslem'e de bayramlık veririm. Eslem'i çok seviyorum. Acaba Eslem nerede ki? Oo, burada bir sürü maske var. Ay bunlar gerçek değil mi? Ay beğenmedim. Ay, ay. Ben böyle şeyler çıksın da olur. Hemen buraya gireyim de sonra ne yapıyorsam yapayım vallahi. Hop.
1, 2, 3. Geliyorum Eslem.
Ha ha ha, nasıl da hepsi tuzağıma düştüler. Tuzağıma düştüler. Gideyim de ben onları tek tek yakalayayım. Evet, hepsi burada. Momo da gelmiş ya. Bakın Hello Neighbor hepsi burada. Aa, Eslem'in amcası da gelmiş. Ben gideyim hepsini tek tek yakalayayım. Hadi gidiyorum. 1, 2, 3. Geliyorum. Çocuklar, Eslem, Yusuf, bakın size ne... Ay bu ne be? Önüme araba geldi. Bakın size ne getirdim.
Oo, çok güzel.
Renkli şeker, ekşi şekerlerden getirdim bir kutu. Şimdi bunu beraber bölüşeceğiz, tamam mı Eslem? Eslem sen de bekle, şurada gel. Yusuf sen de orada bekle. Şimdi hep beraber bölüşeceğiz. Kişi başı birer tane saracağım, tamam mı?
Tamam. Orada bir şey var.
Ne var anneciğim, ne var? Aa! Drakula gelmiş. Drakula.
Drakula mı? Bizim kanımızı içmesin.
Drakula şeker istiyor herhalde. Git bir sor bakalım annem niye gelmiş bu Drakula, şaşkın Drakula. Gel gel. Gel gel gel.
Tamam.
Gel gel. Ay bizi mi izliyordu? Ne yaptın? Arabanın üstüne düştün. Tamam tamam, sakin ol, gel. Gel. Yanımızda otur, gel sen de. Gel gel gel. Korkma korkma, gel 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 gel. Ay sen de mi şeker istiyorsun? Daha biz bölüşmedik ya. Tamam gel sen de şöyle bir <laughs> otur. Ya Eslem bu bizden ne istiyor anneciğim? Şeker istiyormuş ya.
Tabii ki şeker isteyecek anne.
Şeker istiyor ama biz daha bölüşmedik ki. Tamam bekle, biz sana bir tane şeker vereceğiz, tamam mı? Eslem iki tane olanları söktü. Tamam şimdi biz bölüşeceğiz, bekle sana da vereceğiz. Sen şuraya gel otur. Şöyle otur yere. Heh. Yusuf gel annem, şeker istemiyor mu? Gel. Gel aşko. Şeker vereceğim sana da. Ondan sonra hepimize birer tane Elif Naz'a da bölüştüreceğiz, tamam mı?
Karpuzlu, üzümlü, çilekli.
Sana da vereceğiz. Aa Bıcır gelmiş. Bıcır.
Yes.
Bıcır'a da var ya ne verelim?